Evet abiler, akademimiz açıldı. Yeni bölüm, yeni hayat. Ee, şöyle hemen şunları alırken bir yandan da şimdi abiler ee, süre bitmedi. Ama ben görevin böyle sonun, sonundaydım. Dördüncü turu çıkaracaktım ki durduk yere bunu kapattılar, tekrar açtılar. Yani bu saçmalıktı ya. Niye böyle bir şey yaptılar ki abi? Görevim yani solo uğraşıyorum bilmem kaç saattir. Kafalarına göre kapatıp açtılar ya. O yüzden şimdi şey yapacağız. Biraz ellerimiz ısınsın diye. Ee, şöyle bir şey yapacağız. Pardon. Pardon, pardon. Ee, bununla yapacağız bu işi. Şimdi o çarımız orada dursun. Şimdi hemen ayarımız şöyle olacak abiler. Bir meteor, bir nova koyacağız. Atağı açacağız. Random diyeceğiz. E, recovery skill yok. Atak range'imiz on dörtte kalsa iyidir. E, recovery on. Recovery on. Hemen şöyle bak göstereyim. Çat. Tek nova atacak. beşini birden indirecek. E, Support'a bir şey koymaya gerek yok. Buna da bir şey koymaya gerek yok. Sadece şuradan şunu kapatacağım. Şunları bir kapatayım da abi. Normalde S C kastıracaktım da. Ee, bugün Coins'te dursun. Yani burayı boş bulduk. Boş bulduk. Değerlendirelim. yirmi üç K, on sekiz K gibi bir para verecek bize. Yani S C'de kalması daha iyi olurdu ama şimdi ee, diğer karaktere geçiyoruz.
Elmar'a da gidiyoruz. Şimdi neden bu çarda topladık? Şimdi göstereceğim abi. Neden böyle bir şey yaptığımızı. Ee, böyle bir şey koymayacağım. on M istiyormuş. O yüzden geniğimiz var. D C premiumumuz var. yirmi M'imiz var. Hemen şöyle ee, şöyle ee, bunu bunu direkt şeye bırakacağız. Bunu scroll'a bırakacağız abi. Ee, scroll'da kalacak. Bu ar- arkadaşımız ya, ya ne yapıyorum ben? M R X diye bir klan açalım. Şimdi abi bu çar burada dursun. Biz şimdi Human asasımızı açıyoruz. Yani umarım hayal ettiğimiz gibi olur ya. Ben Asas'la e, şeye çok inandım yani. Gündüz C R yapabileceğime. Hemen şu yakışıklıyı ha, böyle alamıyor muyuz? Klan, Join Clan. Tamam. Ee, Asas'ı klanı aldık. Şu şeyleri abi ileri geri ileri geri. Ya bırak abi ya. Benim C R'min içinden geçin. Ondan sonra yok şöyle devam edecek, böyle devam edecek. Mahvettiniz benim C R'mi.
Şimdi neden böyle bir şey yaptık? Abiler, ee, şu sebeple yaptık. Klan Premium alacağız. Ee, evet, ee, bir de her zaman yakındakine vur diyeceğiz. Ee, bir dakika. Kral bu ne anasını satayım ya. Abiler selam. Son bir güncelleme olarak şöyle vereyim. Ee, bayağı tur yapıyoruz Asas'la. Çünkü biraz geliştirdik çarımızı. Klan premiumumuzu vesaire hallettik. yedi kancar, yedi moonlight yetiyor bize gayet. Ee, onun dışında diğerleri hep şey yani çöp takılar. Krovat setimiz var falan filan. Hemen şöyle varağızı kıralım. Bakalım buradan bir kokmok gelirse onu da takarız. Yani çok seri C R yapıyoruz abi. Çok seri bitiyor. Ee, şey oluyor. Hatta üstüne bayağı da vakitte kalıyor. Yani burada ben birkaç parça kırdım. L K P gelmiş. Skebel, Silver Earring. Yani Silver Earring de takmam o kadar da değil. Yani biraz defans da lazım bize. Evet, George alamadık. Alsaydık direkt takardık artı birini. Böyle birkaç parça şey birikmiş. Ee, bu şekilde devam abi. Ee, bizim için önemli olan şu anda şey, Bunun günlük hiç kesintiye uğramadan kasması. Yani başka önemli hiçbir şeyimiz yok. Ee, takı olarak da bunu da almaya da gerek yok. altı dex için o defanstan, resistanslardan vazgeçilmez. Yani durum bu şekilde. Seri seri yapıyorum görevi. Ee, yenisi açılıyor mesela bir buçuk saatlik şeyde Asas'la üç tur dört tur rahat çıkıyor. Eğer bir buçuk saat altındaysa, yani bir saatlik falansa iki tur idare. Şu anda yenisi açılmış bir buçuk saatlik Garges veriyor bize. Şöyle hemen e, önce bir canımızı dolduralım. Ondan sonra. Yani abi bütün herkes böyle oynuyor. Artık ben de bu böyle oynama kararı aldım. Neden? Ben bu köyün enayisi ben miyim yani? Çok ciddi kasıyorum yani, görüyorsunuz on iki K N P var. Ben bu N P'leri hepsini bu adam öldürmekten falan aldım yani. Maşallah yani. Bu kadar kişinin arasına girmeye de gerek yok. Ama bu arkadaş kaşındı mesela. Kaşındı ama tüydü, direkt tüydü. Buna tek attık. Böyle geziyoruz abi. Hiçbir e, şey yapmadan direkt prestini çekti de bu adam ne vuruyor bana ya tek başına. Ya adama dayanamadım ya. Demek ki makrocular magelerden bu yüzden rahatsızmış kardeşim. Adama asla dayanamadı. Çar. Yani Warrior'a dayanıyor, Mage'ye dayanmıyor kardeşim. Gel gel, kaçma. O kadar şey yaptın bize kardeşim. Bedeli olarak biraz delikanlı ol da bizle yüzleş. Arada şu gride falan vurayım. Yani böyle abiler. E, açıkçası uzatmanın da manası yok. Çok seri bir şekilde görevi tamamlıyoruz. Yani iki kill aldık mesela. Bir buçuk saat var. Ben burada görevi tamamlayacağım. Artık Garges mi verir ne verir. Yani kutuları biriktirir miyim?
Belki biriktiririm ya. Bu arada adam da bize yapıştırıyormuş uzaktan uzaktan. <clears throat> Kutuları belki biriktiririm. Ya da sırf içerik çıksın diye biriktirip öyle kırabilirim. Normalde direkt atıyorum. Evet. Devam abiler. Gelişmelerden haberdar edeceğim sizi.